I don't understand you Turkish people. You work for money while we are working for our honor.
Biz Türklerde de bir atasözü vardır. Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
I'm talking real slow. Yeah. Oompa, loompa, doopity doo doo. I got a Glock and it's pointed at you. You. Oompa, loompa, doopity doo doo.
It's me, Mario.
Evet arkadaşlar, Faruk Okçuluk kursuna hoş geldiniz. Kurs ücreti elli T L'yi verdiniz inşallah hepiniz. Şimdi kursa başlıyorum arkadaşlar, izleyin. Bak. Kurs bitti arkadaşlar.
Hocam atmadınız bile ya.
Ver elli T L'ye bu kadar aslanım. Bir sonraki Kursta ok yaydan çıkacak arkadaşlar.
Hocam.
Beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No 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 no.
Ay, ay, ay. I like bitch, you was your mess. Ay.
하나 둘 셋. How you like?
Kardeşim, yılan yap kendini.
Ужасненько. Ужасненько. Ужасненько.
Ay ananı s*** senin ben. Pas diyoruz lan sana.
Sövme anama, sövme.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun? Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size.
Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama, değil mi?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim acelem var da yüzüme bir su çalsam be ha? Olur mu?
Olur olur olur.
Tabii. Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız?
Doğrudur kardeşim.
Sıcaktan eridim be.
Cehennem ondan daha sıcak.
Salih Amel? Sen misin kardeşim?
Benim kim olduğum...
Kardeşim ben kaçıyorum o zaman.
Ama bak hırsızlık yapıyorsun.
Yok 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 kardeşim yok.
hırsızlık.
Hadi bakalım.
Ona ben de denemeliyim. Bakalım olacak mı Rejus, doğru mu söylüyor? Harbiden oluyor la Rejus, sağ ol. Şimdi biraz müzik ekleyelim.
Hello. Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Hello.
Tamam sus.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim.
Gel kızım ben sil.
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Sizi az önce fark ettim ve aklıma bir fikir geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Düşünsenize biz evlensek ve bir çocuğumuz olsa. Çocuğumuz sizin kadar akıllı ve benim kadar güzel olsa. Ne kadar iyi olmaz mı? Hmm. Ama bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü farklı ihtimallerle de karşılaşılabilir. Başka ihtimal der... Anlayamadım ben ama kusura bakmayın. Aslında anlamamanız normal. Bir örnek vereyim. Mesela çocuğumuz benim kadar çirkin, sizin kadar aptal da olabilir.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Siri ne derse onu yiyeceğiz. Siri.
Gidenler de sanıyor ki kalanlar ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor aslan parçası.
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana ne?